Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle thug life yapacağız. Yapmadan önce ilk baş bir programımızı açalım. Page butonuna basacağız arkadaşlar. Bu açılacak. Burada ortadaki page'e basacağız arkadaşlar. Böyle bir şey olacak. Ondan sonra da Connect Studio 8'i programını açacağız. Sona basalım. Sesi açıldıktan sonra buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi <clears throat> öncelikle videomuzu açalım ve ardından thug life için olacak şeyleri açalım. Gözlük olsun. Ardından şapka ve şarkı, bir de sigara alacak arkadaşlar. Geri kalana ben ihtiyaç duymuyorum. İlk baş arkadaşlar videomuzu şöyle koyalım. Evet, şunu şöyle uzatalım biraz. Tamam, şu şekilde iyi. Burada artı butonuna basalım arkadaşlar. Çünkü şunları da ekleyeceğimiz için. Şimdi videomuzu izliyoruz. Evet arkadaşlar, thug Life'ı burada yapacağız. Bu yüzden burada videomuzu durduruyoruz ve thug life için olacak efektleri koyuyoruz. Şöyle koyalım. Tamam. Baş şapkayı yapalım arkadaşlar. Şapkamız iyi. Gözlük küçült.
Bu şekilde iyi arkadaşlar. Bunu şöyle çevirelim. Tamam. Arkadaşlar tamam. Şimdi şarkımızı eklemedik. Bir artıya daha basalım ve şarkımızı da koyalım şuraya. Şurası iyi arkadaşlar. Şura. Tamam. Şimdi burada donması için videonun olduğu kısma gelip sağ butona tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi şuraya basıyoruz ve burada bir rakam çıkıyor. Bunu silip 7 saniye yapalım. Ben genelde 7 saniye yaparım arkadaşlar. Buradan kalan geri kalan şuradan sonrasını şöyle yapıp deleteleyin arkadaşlar. Ondan sonrası bizim için önemli değil. Evet, şimdi videoyu baştan izliyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar, bu kadar basit. Evet, deleteleyelim. Tamam. Kaydedeceğimiz dedi arkadaşlar. Burada tıkladıktan sonra işte buradan siz kendinize göre seçeceksiniz. Benim böyle butonum var gördüğünüz gibi şurada. Benim video çektiğimde buraya atıyor arkadaşlar. Mesela daha önce bir çektiğim geçelim. İzleyelim baştan. Bunda ben şapkayı farklı kullandım. Bu da böyle arkadaşlar. Burayı kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı